Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Berkant?
İyi valla, siz nasılsınız?
Vallahi iyiyiz ya, Orkan'la geziyoruz.
Hoş geldiniz. İyi.
Siz eski arkadaşmışsınız herhalde.
Vallahi çok çok eski.
Tabii ki de.
<laughs> Tamam içelim hadi gel.
Hadi gel bir çay içelim.
İlaç kullanıyor. Kullanmasaydı sen onlar kim be?
Abi.
Onlar kim onlar? Bak bu Berat'ın tarla ekibi, ben de ilaç atıyorum.
Nasıl Okan Okan Okan'ı?
Şimdi o ekibi ben bekliyorum ya. Ulan bir anlatıyor bir anlatıyor. Karnım ağrıdı. Ya dedim Osman abi yeter yeter.
Gülmekten.
Yeter dedim ben yeter. Akşama kadar ya bitirdi beni.
Sizin temel bomba abi.
Biçtiğin 68'ler nasıl? Kavaklı'da mavaklı'da.
Abi Kavaklı'daki şu anki 15-16 rutubetle çıktık abi.
Ya bu sene çok sıcak oldu ya. Bu sene bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Çok sıkıntılı abi. Ya ortalamalarda bu rakamlar
Sen? Sıcaklar haşladı bu sene biraz ya.
O kadar.
Sıcaklar çok haşladı mahsulleri yani bayağı.
ya abi şimdi haşladı fakat buradaki çeşitin de genetik dayanımı çok önemli. Şimdi tepe püskülü döneminde bölge 42-44 dereceler aralığında gitti.
Evet.
O 15-20 günlük tepe püskülü döneminde abi sıcaklık dönemi tam dölleme döneminde 40-45 santigrat aralığında.
Öldürdü zaten.
Ya
Şimdi yazlık bitkilerde abi mısır ve ayçiçeğinde biz 35 ve üstünü çok istemeyiz. Çünkü her zaman dölleme problem yaratır. Allah şükür size verdiğimiz çeşit 68K'nın 650 fa oluşu ve gerçekten de kuraklığa dayanıklı oluşundan dolayı ya Berkant biliyor ya bir tane uç boşluğu yok. Sen biliyorsun bir tane uç boşluğu yok abi. Senin tarlaya gittim abi bir tane uç boşluğu yok.
Geçen sene benim seyrek mısırlar bu sene çok sıcak.
Bu bölge için çok rakam.
Geçen sene şimdi koçanlar böyle böyleydi.
Evet.
Şimdi ama şimdi şurada var çok sık ektim ben.
Evet abi. Senin orası
Şimdi
Kaça ektin sen şimdi bu sene?
çok rahat.
vallahi ben tekleyici mekleyici kullanmadım. Geçen sene şey kaldı diye
Benim tahminen söyleyeyim sana 14-14.5'ün üstü yok.
yoktu.
Çok rahat o sıklıklarda.
Belki daha bile sık.
Çok rahat o sıklıklarda abi.
Ya kimi yerlerde şey, şu kadar alanda bak dört tane de böyle böyle gelmiş.
Ya bir de orada abi makinenin de kalibrasyonu sıkıntılıydı. Çok dip dibe tohumlar da var.
Ya tekleyicileri sıfır aldım ben.
Onun da sıkıntıları.
Geçen sene işte tekleyicileri kullandım. O iri tane olunca düşürdü.
Peki Ali abi ya. Son 2 yıldır Mas 68 ekiyorsun. Ya Mas'ın çeşitleriyle ilgili ne düşünüyorsun abi? Şeffafça, kardeşçe, abice konuşuyoruz bu ortamda.
Vallahi ya şimdi bak geçen sene bunun nere boyunda yerleri biçtik.
Neyse o yani.
Kaç rutubet? Ben o zaman hesapladım.
21 mi? 20-21.
200 kiloya tekabül ediyor rutubet farkı. Ben bunun rutubeti benim rutubet 200 kiloya tekabül ediyor.
Tamam. Bana
Bunun mısıra göre 1600 kilo biçmiş oluyor.
Sen bu arada genel ortalama ama 14 rutubette mi abi şimdi değil mi abi?
İşte değil. Şimdi ben o zamanı 1600 kiloya tekabül etmiş oluyorum.
İşte onu da onu diyor. Ben 1600 kilo biçsem ne olacak? Onun 1400 kilosu daha değerli oldu yani.
Aynen. Rutubet yüksek olunca ne yapayım ki abi?
200 kilo
Ya bak Berat'ın abi orada. Berat'ın abi çok iyi biliyor. Senle de gittik işte. Sen de yanımızdaydın üçümüz. Abi şimdi bizden adam 5 gün bak 5 gün önce gitmiş.
Yan yana tarlalar. Sadece 5 gün önce ekmiş abi. Biz 5 gün sonra ekmişiz. Arkadaş bizim rutubeti ölçüyoruz bundan bir hafta önce.
Tamam, o güzel abi.
17 geliyor. Abi Yüksel abininki geldi 22. Ya bu zaten mantığa ters. Bugün abi 5 rutubet dediğin şey harmanda da 5 rutubet olduğu zaman 150 kuruştan hesapladığında 750 lira fark yapar tonajda. Bugün 5500 ortalamayla sattığın zaman tonunu 4750 liraya anca satıyorsun abi.
150 kilo 150 kiloya tekabül ediyorlar.
Ciddi rakamlar abi. Çok ciddi rakamlar. En azından bu çeşidi kurutsanız bile abi bil ki depoya atabilme şansın var.
Evet.
En büyük gücüm bu. Çeşitte bir çimlenme yok. Küf yok. Kafan rahat.
Bak 2 haftada 5 rütubet atmış bu.
Rahatlıkla malını döküyorsun.
Ben memlekete gitmeden önce 21 falan gibiydi.
Senle ölçmüştük aynen abi.
Ha, şimdi memlekette 2 hafta kaldım ben, geldik 16'ya düştü. Bir haftada şu an
Şu anda kaç?
Var.
12-13'tür.
yok. Biz ne zaman ölçtük onu ya?
Görmek lazım. Bir gidelim.
İlker, ne zaman ölçtük biz?
Abi biz ne zaman?
3 gün mü oldu, 4 gün mü oldu?
Öyle çok sık değil de aralıklı.
Biz Perşembe günü ölçtük ya.
Perşembe mi Cuma mı?
4 işte Perşembe 4 gün olmuş.
Her neyse. 3-4 gün oldu. 16 idi.
Son durumlarını görmemiz lazım. Tabii.
Vallahi arada o yeşiller de varmış.
Biz ikinci ölçelim de abi.
18. 18 olmuş.
Ya ortalama yine 18-2'lerde falan abi işte.
Dedim ya 18 19. Bak görüyorsun değil mi?
Bak benim ilk aldım. Yaşlı yaşlı da bak.
Bunları da
Ya gede olmaz böyle. Arabayla gezelim, motorla gezelim.
çok güzel de çıkarmış yani.
Aynen, çıkış gücü de iyi. Ya bir de bu yıl bölgeye satmış olduğumuz çeşitler, yani tohumlarda genellikle biz çift tozlu tohumlar sattık.
En önemli özelliği de küf olayı yok ya.
Küf yok, küf yok kesinlikle.
O çok güzel bizi yani memnun ediyor yani en azından. Küf yok, rutubet az.
Ölçeceğim mi sen Berkat?
Ölçeceğim.
Ya bugün üreticiden bunu duymak zaten en değerli şeyimiz bizim de.
Evet, evet.
Küf ve koçan üzerinde çimlenme dediğimiz bir ibare yok abi. Bu da çiftçi için en büyük güven. Zaten yeni sloganımız mas seeds Ekin güvende kalın abi.
Aynen.
Değil mi Ali abi?
Aynen öyle.
Helal be Ali abime. Ali abi nereye baksan mas değil mi?
Ha.
Sağlı sollu. Yok ya, çok alma abi ya. Yazık günah.
Yok.
Tamam, bunu aldım ben.
Aa, aldı bir tane. Tamam, almayalım iki tane be.
Aynen yazık günah.
Gerek kalmasın, yazık günah.
Genel olarak Mas 68K çeşitimiz asıl belli hemen hemen her çiftçimizde var. Fakat bu tarlamız çok sık ekim. Çok sık ekim olduğu için de koçan kabiliyeti ona göre değişkenlik gösteriyor. Fakat yıl kaynaklı çok sıcak olmasına rağmen bölge çeşitimiz en uç noktaya kadar doluluğunu sağlamıştır.
Alabilir miyim?
18.
Kim?
15-16 gelebilir belki.
Yalnız bu tarlanın en yaşı gerçek anlamda.
Ya abi ben yaşına ama
Hala dik.
Ama ekimler de geç oldu. Olsun, yine rutubetler çok iyi yani.
Tabii tabii yıl olarak tabii ki. Şimdi bir de en kurusuna bakacağız.
yok, bu da en kurusu değil.
16 lira.
16.3.
16.3. Tarlanın geneli aslında bu abi. Şimdi 14 gelmiş değil mi geçenki biçimde?
Evet, 14.9 geldi. 17 geldi. Ortalaması 15-16 gibi oldu.
15-16 civarlarında.
Ama çok güzel yani. Hem o seyrekliğe göre yani 1300 kilo güzel yani.
Ya bu kadar bir de sıkıntılı bir yıl.
Sen benim buradan
Sıkıntılı. Bir de kurt da kesme yaptı.
Sıkıntılı bir yıl. Tabii.
Yani çünkü çift ilaçlı dedim. Biz çift ilaçlı tohum da kullanmadık.
Tabii.
Almadık. Onun da etkisi var.
Tabii. Bir ikincisi de abi çok geç ekim.
benim çift ilaçlı benimki.
Bölgemiz bu yıl son dönemde gelen yağışlardan dolayı
Çok geç ekim. Yağışlardan dolayı giremedik.
Evet.
çok geç ekim yapmak zorunda kaldık ama sonrasında da yağış gelmedi. Aslında çok
Evet.
Hiç gelmedi gibi baktık.
kurak bir yıl yaşadık abi.
Tuhaf oldu.
Kış kurağını çektik. Tam ekim dönemi sıkıntılıydı. Bakalım inşallah bölgemize doğru sonuçlar vermeye çalışıyoruz.
Evet.
En iyisini vermeye çalışıyoruz abi.
İnşallah. Yağ olması gerekir o zaman.
Buralar komple maz.
Aynen öyle. Ya önemli olan zaten abi sadece malı satmak değil be.
Evet.
Sürekli gezmek. Sen istediğin kadar ziraat odasında ol. Ben senin tarlaya kaç defa gezdim.
<laughs> Yani.
<laughs>
Öyle bir şey.
En yaşa abi.
19.1.
Kaç?
19.
Ya abi rüzgar lazım, rüzgar, rüzgar.
Tabii tabii.
En güzel rüzgar kurutuyor bunları.
Prof konuştu prof.
Şey mi? En dikini mi aldın abi?
Ta.
O zaman onun en kurusu yine 16. Ali abi bu değerli gününü bize verdiğin için çok teşekkür ediyorum abi.
Ya estağfurullah.
Ya biz sizle birlikte büyüyoruz abi.
İyi iş yaptın.
Biz birlikte büyüyoruz. Yani sürekli sizlerle sahadayız abi işte.
Onu 14 santime ekeceğim. Bu mısır ekeceği grubunda. Şimdi o taraflarda 13-14 santime ekiyorlar.
Bu nedir be? Bu nedir be Ali abi?
Oo.
Seçti işini bitirmiş.
Bunu
Su abi. Ölçelim yine gel.
ben sana bir şey söyleyeyim. 13 filan gider o.
<laughs> Ne tarlanın ortasından aldık ya. Değil mi Ali abi?
Aynen öyle. Bak şimdi o Yücel abi seneye göre bak kaç tane mas ekecek.
Tabii canım. Adam kahvede dedi ya. Orada ben bittim zaten abi. Abi daha neler fırlıyor.
Bunun yol boyu da böyledir. O benden bir hafta önce ekti.
68 gerçekten çok özel bir çeşit. Geç ekimlerde bile çiftçinin yüzünü astırmıyor be abi, güldürüyor.
Ya bir de bu sene bir ay geç ekildi. Tam ekilecek mısır buydu.
Tabii canım. Tabii canım.
Ondan.
<laughs> Arkadaşlar, mas seeds ekin, güvende kalın.
Gel play.
Çok iyi be abi. Şimdi ben az önce ölçtüm. Yatık başaktan 14 aldık abi. En dik, en yeşilden de 16 abi.
Ya al biçikten al ölç.
Senin tarlada 17. Senin tarlada 17.
Ya ben 20'de vereceğim onu da.
Abi merhaba. Emeğinize sağlık. Nasılsınız, iyi misiniz?
20'de biçeceğim ben onu.
Vallahi biz de biçim yapıyoruz abi. Mas Tohumculuk'tan Türker ben. Tanışmamıştık seninle daha önce.
Yok ben şeyden Celaliye'den.
Celaliye'denmiş herhalde. Burgaz'da oturuyorum ben de.
Ha.
Tabii tabii tabii.
Ben tohuma bayıldım.
Gözü çarşamba günü çalışacağım mı? Ya, söz verdim ya.
Yok vermedim.
Abi biçerci gözüyle Mas 68'i nasıl buldun?
Çarşamba günü ben geçeceğim.
Ben çok güzel buldum, şaşırdım.
Öyle mi?
Hı hı.
Daha önce başka çeşitler ekiyordun herhalde abi.
Evet, bu sene hepsini denedim.
Öyle mi? Bu yıl ama önümüzdeki yıl herhalde biraz Mas 68 ekeceğiz.
Bu yıl evet. Onu da deneyeceğim.
<laughs> Tamamdır abi, tamam. Önemli olan son nokta. Biçer dövercinin ne dediği bizim için abi. Biçer döverci bunu diyorsa biz tam not almışız demektir. 15.4 abi.
Hani
Makineden çıkan numunenin nemi 15.4 abi.
Ya şimdi yastıklamaları mastıklamaları açtığımızda ölç.
en hoşuma gideni de bu oldu zaten. Bir de verim.
Abi %25 rutubet oranından sonra çok hızlı nem atıyor. Dik bir yaprak yapısı olduğu için de sık ekim uygun.
Hiç bu araba
Aynen öyle süt abi.
He?
<laughs>
Bu kadar koçanda bu verimin olması.
Abi bu sıklıkta bu koçan.
Abi sıklıktan o.
Sıklıktan.
Yok işte yani verim çok güzel.
Abi en büyük avantajı aslında çeşitin verim getirdiği noktası, çeşidi kırdığınızda iç sömek çok ince. At dişili bir tane yapısı olduğundan dolayı tonaj basıyor çeşit. Hektolitre 80.
Bir de şıra yüksek şıra.
Bin tane ağırlığı 420 gram. Hektolitre 80 abi işte.
Hektolite yüksek. Şıra çok geliyor, kilo geliyor.
80 abi. Bin tane ağırlığı da 420-450 gramlarda.
Sizin önerdiğiniz ekim sıklığı ne?
Ekim sıklığı normal şartlarda bizim Marmara'nın genelinde abi 15,5-16 santimler. Fakat Halit abi belki de 14 santim ekmiştir abi.
14.
Ama çeşit
Yok, 14 santim bu ek.
Ben 14 ektim.
Ha.
Bu 15 olabilir bu.
başka. Çeşit başka abi. Çeşit başka. Ya o performansı veriyor. Dik yapraklı ya.
Silaja geliyor mu?
Abi uzun boylu bir yapısı var. Kavaklı'da silaja da veriyorlar. Onu söyleyeyim sana.
Ya Canan Usta vardı be. Canan Usta kaç kilo biçtin dedi.
Karaağaç'ta tane ve silaja yaptılar.
Şeyde denedim. Başka tanelikte denedim.
Evet.
Çekiyorsunuz diye söylemiyorum. <laughs> Hani taneli şey biçtim.
<laughs>
Silaja biçtim. 6 ton falan yaptı.
Güzel. Güzel rakam abi. Ya biz çeşitimizi öncelikle ana ürün taneye satıyoruz. Marmara genelinde. Ama boylu, hacimli olunca silaja da biçiyorlar abi. Öyle söyleyeyim.
Ya benim için şimdi hani bu mısır piyasasını biliyorsunuz. Bu sene şeyini çıkardılar yani. Hani bu yüzden hani silajcı almadığı zaman ben taneye bırakabileceğim çeşit olması lazım.
Abi depoya da atabilirsin. Bir o, ikincisi de daneye bıraktığın zaman da abi fiyatlar hoşuna gitmedi. Depoya da uygun olan bir çeşit.
Ha işte aynen.
Depoculuğa da uygun. Herhangi bir küflenme veya buna benzer bir durum da yok. Rahatlıkla depolayabileceğiniz bir çeşit abi. Ali abi geçen yıl depoladı zaten.
Bu şey mi?
Evet.
68K abi çeşitimizin ismi.
Bu yani bundan daha iyi,
650 FAO'da bu. 700 FAO'da 78T diye bir çeşitimiz var abi.
o daha geç mi kuruyor?
O daha geççi abi. Yani buna göre rutubeti 3-4 puan daha geriden gelir ama FAO'sal grup olduğundan dolayı abi. Bunun avantajı %25 rutubetten sonra çok hızlı nem atıyor.
Onu Nisan ayında ekmiş olsak İlker.
Ve bu yıl normal ekimlere göre bir ay daha geçten ektik abi.
Geç.
Eğer Nisan'da ekseydik belki 2-3 hafta önce bitecek.
Uzun faye eksek Nisan ayında seninkini.
Oo, düşünemiyorum abi.
Ya.
Düşünemiyorum abi.
Böyle dik yaprak mı o da?
Dik yaprak abi, sıkıntı yok.
Denemek lazım.
Kesinlikle öyle abi.
Nisan'da biçersek, ekersek deneriz seneye onu.
Mehmet Bora biliyorsun daha önce o ekti. Reşat abi de ekiyor abi onu da. Ama 68'de 78'de şiddetle tavsiye ediyoruz abi. Ya en azından küf yok, çimlenme yok, kafan rahat be abi.
Çimlenmeye baktım benim orada.
At depolamaya abi. At depolama. Bir şey yok, temiz.
Ya çok seyrek var.
Abi teşekkür ederiz.
Tek ara ara.
Sağ olasın abi.
Nasıl?
İnşallahı var ya. Çok hoşuma gitti.
Mal nasıl içinde?
Çok sık, çok güzel. Ya 4 tane bitkiyi koyuyoruz abi. 2 tane bitkinin olması gereken yerde 4 bitki var.
Bak benim bu kadar yerde 6 kök çıktı.
<laughs>
Bu kadar yerde 6 kök.
Abi umarım hepimiz için bereketli bir yıl olur. İnşallah bereketli bir yıl olur. Şu anki olmuş olduğumuz tarla da aslında asıl beyliğe göre biraz daha zayıf.
Tabii zayıf değil.
Daha kum, daha zayıf bir yer. Ona rağmen Ali abi, Halit abiden de güzel verimler alacağımızı ümit ediyorum abi.
Ya araba dolmuş işte bir araba da almaz.
Yastığı dönüyor, araba dönmüş abi.
Ha?
Vay be. Yastığı dönmüş, araba dolmuş.
Onun bir de büyük araba onunki.
Vay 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 vay. Bereket geliyor. Bereket geliyor. <laughs> Abi ne diyorduk?
O 12 tonluk mu?
Ne diyorduk abi?
Masa keşiş.
Masekin güvende kalın abi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs>
Ya memnun.
Dolmuş mu araba? <laughs> Nasıl gülüyor? <laughs> Nereden olacak bu arabada alıyor 10 tane yakın. Olsun gene iyi iyi. Fena değil.
İyi mal
Fena mal değil.
abi. Belki de abartmıyorum ama 3 ton vardır belki abi.
Yani
Ne sence?
vardır o kadar. Az mal değil yani. Yürü ne kadar.
Bakıyor abi Halit abi. Sence son döktüğün kaç ton vardır? Onun öncesine dök abi ya. Abi o Halit abinin kafasına gelmesin mi? Agam. Nasıl mal?
Güzel.
<laughs> Kaç ton vardır Halit abi? 3,5-4 ton.
<coughs> Bu ne geliyor?
12, 12, 24. 24. 3,5-4 ton da oraya diyor.
Bende de tam 19 çıktı.
Dönüm mü?
Aha.
Öyle mi?
Ya biz 20 dönüm diye ama şeylerde demek kayıp var.
Ya anlıkta çok yerim var.
Ya şey var işte hani 6'ya
Tamam abi, bereket versin.
Bölümler var burada.
bölümü 6'ya böldüm, 6 sıra gidiyor ya.
Halit abi yanlış var mı?
Yok be ya sen hadi bunu at boş ver.
3 sıra gidersem 3 sıra düşünüyorum. 2 sıra ise 2 sıra, 1 sıra ise 1 sıraya düşünüyorum.
<laughs> 70'e at.
Bu rutubetle Halit
O yüzden çok net ölçüyorum.
Ya, yeter yeter.
abi, bu rutubetle.
Bereket versin.
Hadi ne olur?
Metre.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Şey atmadıysa ha böyle Instagram'a falan şey yapma.
Yo yo, sadece YouTube'a. <laughs> Hadi görüşürüz. Bereketli olsun. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Şu anki Halit abi, şu anki mutluluğumu anlayamazsın. Benim için bu önemli. Evet arkadaşlar, bugünü de hala noktalamıyoruz. Gideceğimiz yerler var ama biçim olarak noktalıyoruz. Bugün de keyif aldık. Bugün de güzeliz. Şu an bu ovadaki en kumsal arazilerdeyiz. Fakat yine de MAS 68K çiftçisini yanıltmadı. Beklentisinin yaklaşık 150 kilo üzerinde bir verimle günü tamamladı. Her zamanki dediğimiz gibi Mas Seeds Ekin, güvende kalın.
Evet arkadaşlar, saat 7'ye yakınladı. Hemen hemen saat 7 olmak üzere. Ama çalışma bitti mi? Hayır. Devam, devam.
Hayır.
Evet, çiftçileri gezmeye devam ediyoruz.
Hayır. Şimdi yaklaşık 19-20 dekarlık bir arazimizin biçimini gerçekleştirdik ama gün burada bitmedi tabii ki. Hem verimlerimizi insanlara aktarmak hem de üretici ziyaretlerimize devam edeceğiz. Türkiye'nin en batısında bile havayı kararttık. <laughs> Gerçekten çok güzel sonuçlar alıyoruz. Gerçekten göz dolduruyor. Yani şu an duygulanıyorum. Çünkü bunlar bizim çocuklarımız gibi. Biz bu ürünleri satarken <laughs> insanlara güven veriyoruz.
Yapma, beni de ağlatırsın.
Bu güven dolayısıyla da şu anki almış olduğumuz verim sonucu Trakya içerisinde belki lider bir verim ve 14-15 rutubetlerle mal biçilmesi neredeyse imkansız.
Mükemmel.
Toprak yapısını gördün Orkan. Trakya topraklarını biliyorsun. Sence bu toprak senin böyle burun kıvırdığın bir toprak mıydı yoksa çok istediğin bir arazi miydi kardeşim? Sen yorumla ya.
Yani biz bu topraklara sadece hayvanlarımıza ot ekiyoruz. Hani öyle herhangi bir buğday, ayçiçeği falan filan hayır ekmiyoruz. Şöyle ki bütün sezon boyunca sadece bu çeşit üzerinden konuşmak istiyorum. Bütün sezon boyunca bu çeşitin ekilişinden hasadına kadar olan bütün yolculuğunu bizzat ben kendi gözlerimle gördüm. Buna seninle beraber şahit olduk abi.
Tabii ki. Ve Trakya'nın sadece Kırklareli'sinde değil, sınır dibinde Edirne Karaağaç'ında da, Bosnaköy'de de seninle yapmış olduğumuz ortak ziyaretlerimiz oldu.
Evet. Oldu.
Çeşit performansı yer seçmeden, ya bu en rezil, en zırva dediğimiz topraklarda bile 15 rutubetlerde bir nem oranını yakaladığı takdirde en kuvvetli tarlalarda da müthiş bir performans göstermekte.
Kesinlikle. Bunu bizim ovada düşünemiyorum. Yani şu an benim o tarlada çok rahat 2 tonu bulur muyuz abi?
Kesinlikle. Ben özellikle şuna dikkat ederim. Çiftçilerimizin görüşleri çok değerlidir. Fakat bizim görmüş olduğumuz göz başka bir gözdür. Ama günün sonunda biçer döverci, yani son noktayı koyan adam.
Aynen. Az önce de konuşan adam.
Abi bu mal nasıl dediğimizde kardeşim 300 dönüm yerim var. 300 dönümünü 300 dönümünü gelecek yıl için yazıyorum senin çeşidine dediği anda benim için maç bitmiştir.
Olay bitmiştir. Aslında burada vurgulamak istediğimiz şey şu. Ziraat mühendisliğinin en güzel tarafı, en keyifli tarafı. Yani pastanın süsü.
Şu an benden mutlusu yok.
Aynen, pastanın süsü bu.
Şu an benden mutlusu yok. Sezon boyunca ekiminden hasatına kadar, yani şu anki görmüş olduğunuz son noktaya kadar bu üreticiler bu malın gözüne bakıyor. Bununla tüm yaşamlarını geçindiriyorlar. Belki çocuklarını özel okula gönderiyorlar. Belki çocuklarını evlendirmeleri gerekiyor. Belki yeni bir ev alacak, yeni bir yatırım yapacak. Ama her şey bu kantardan çıkıyor. Günün sonunda ben de bu verimleri çiftçilerimize yaşattığım için gece boyunca rahat bir uyku çekeceğimi sizlere aktarmak isterim.
<laughs> Zaten Türker abinin yüzü gülüyor. Buraya gelmeden önce birazcık keyfi bozuk gibiydi. Ya belim ağrıyordu falan filan. Şu an bel ağrısı falan hiçbir şey kalmadı.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey kalmadı. Şu an gençleşti gibi. <laughs>
Her zamanki heyecanımızı koruyoruz.
Evet.
Önemli olan her zaman söylediğim gibi doğru çiftçi, doğru üretici, gerçek anlamda doğru bir zaman ve doğru çeşidi bulduğumuz zaman verim kaçınılmaz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, Mas Seeds Ekin, güvende kalın.
Güvende kalın. <laughs> İşte tarımın bu yanı çok güzel. Çünkü bir sonu yok. Yani her sektörden insanı mutlu edebiliyor. Bugün bu hasatta bir çiftçi mutlu oldu. Bir ziraat mühendisi mutlu oldu. Bir biçerci mutlu oldu. Biçerci neden mutlu oldu? Çünkü seneye ekeceği ürünü gördü.
Çeşidi gör.
Çeşidi buldu. Ben mutlu oldum. Ben seneye ekeceğim ürünü, çeşidi buldum. Sizler mutlu olacaksınız belki bir sonraki seneye. Yani burada sadece biz değil, hepimiz mutlu olmuş oluyoruz. Aslında hem YouTube'un da bize katmış olduğu en büyük avantajlardan biri bu. Siz bugün burada bizim mutluluğumuzu gördünüz. Belki benim cebime herhangi bir para girmedi ama ben Türker abinin, işte Halit abinin mutlu olduğunu gördüm.
Heyecanımızı.
Biçercinin mutlu olduğunu, heyecanını gördüm.
<laughs>
Ben de çok mutlu oldum. Bu aslında paylaşa paylaşa, böyle izleye izleye daha da büyük mutluluklara yelken açıyor. Bu çok güzel bir şey, çok özel bir şey. Bunu başka herhangi bir sektörde bulamazsınız. İşte tarımı bu yüzden seviyorum.
Gerçekten canlı bir sektör.
Gerçekten çok canlı.
Yani hayatı her an tekrardan yaşıyorsunuz. Bugün bir sondu ama gelecek yılın başlangıcıydı aynı zamanda.
Aynen o şekilde. Çok güzel bir laf söyledin abi. Seni burada tebrik ediyorum.
Rica ederim ve çiftçilikte bir gün çok şey kaybettirir.
Evet.
Bir gün bile aksatmamamız gerekiyor. Biz dediğimiz gibi Mas Seeds'in sloganı gibi biz sizlerle birlikte büyüyoruz. United to Grow diyorum.
To grow. <laughs> Hadi bakalım, saat 7 oldu. Şimdi gezmelere devam edelim.
<laughs> Çay içme zamanı geldi.
Aa, çay içme zamanı geldi, evet.
Şu an kendilerine bir ziyarette bulunacağız. Selamünaleyküm. Merhabalar. Olcay Baba. Ne yapıyorsun abi?
Buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Buyurun. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Olcay Bey, Olcay Kaykı, Kavaklı Tarım
Orkan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Aletlerinin bir ortağı.
Hoş geldiniz.
Sinan Argun bir diğer ortağı.
Hoş bulduk abi. Mas.
Mas, mas, mas.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> İyi, siz ne yapıyorsunuz?
İyi.
Ne var ne yok?
İyi vallahi be.
Nasıl gidiyor abi durumlar?
İyi ne olsun.
Devam çalışıyoruz.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Sizi iyi gördüm maşallah.
Evet.
Sezon da güzel. Biraz zor olsa da.
Sezonu bitirmeye uğraşıyoruz artık.
<laughs> Biraz sıkıntılı bir yıl olsa da elimizden geleni yapıyoruz diyelim.
Hayırlısıyla.
Biz de bugün Orkan Bey'le tanırsınız Kuleli çiftçilerimizden kendisi. Aynı zamanda YouTuber.
Evet.
Lüleburgaz Ziya Organik'teydik. Orada hem yoncalarımızı hem mısırlarımızı gezme fırsatı yakaladık. Kırklareli'mizde de Asılbeyli ve Kavaklı'yla taçlandıralım dedik. Sizlere geldik abi.
Hoş geldiniz.
Durumlar öyle. Orada kendilerinize sorabilirsiniz yani. Sinan abiye sorabilirsiniz. Ben anlatmıyorum artık. <laughs>
Ması Kavaklı'ya oturtturduk. Hayırlısıyla. Rutubetten dolayı. Çok iyi rutubetler geliyor. 15-16 bu yıl. Memnunuz.
Olcay abi, senin düşüncen ne?
Benim söyleyeceklerim Sinan'a katılıyorum. 3-4 yıl oldu ben kendim ekiyorum, dikiyorum.
İnşallah genişleyecek.
Evet.
Geçtiğimiz yıllarda 1,5 ton, 1,5 tonun üzerinde mal aldık. 16 rutubetlemiştik ama bu sene hava şartlarından dolayı biraz verimlerimiz düşmesine rağmen yine de etrafta olan diğer firmalardan en düşük rutubette ve en yüksek verimde ürün aldık.
En düşük rutubette. <laughs>
Yani benim de diyeceklerim bu kadar.
Ben de sizlerin nezdinde kendilerine çok teşekkür ediyorum. Kavak'la bize çok destekleri oldu. Hala da öyle. Çeşitimiz de güzel gidiyor. Onlara verim getiriyor. Çok çok teşekkür ediyorum ve bereketli sezonlar diliyorum size.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, şu an saat 11 ve anca işimizi bitirdik. Şimdi Türker abiyle artık eve dönüşe geçiyoruz.
Hazırlanıyoruz, evet, yoldayız.
<laughs> Aynen. Kırklareli'nden çıktık. Şimdi beni Babaeski'ye bırakacak. O da kendi Lüleburgaz'a evine gidecek.
Nasipse.
Böyle güzel bir gün geçti. Değil mi?
Kesinlikle.
Senin yorumlarını almak istiyorum ben önce.
Öncelikle böyle bir çalışmada bizleri de bölümlerinize kattığınız için teşekkür ediyorum Orkan Bey. Bununla birlikte de bölgemizdeki değerli üreticilerimizle sahadaydık. Hem büyük bir işletme gezdik. Bununla birlikte Kırklareli'nin Asılbeyli ve Kavaklı gibi çok önemli köylerinde çalışmalarda bulunduk. Biçimlere katıldık. Çiftçinin nabzını ve heyecanını gördük. Ben bir ziraat mühendisi olarak yapmış olduğum işten keyif duyuyorum. Çok mutluyum. Mesai saati ve kavramını hiçbir zaman sevmedim zaten. Mesai saatimiz yok bizim. Çünkü sahada ne iş varsa biz orada olmalıyız. Bu programda da bunu anlatmaya çalıştık. Bizden sonraki gelecek yeni neferler ziraat mühendisliğini tercih ederken mesai kavramı diye bir şey düşünmesinler. Çünkü iş son dakika hasatsa o an orada olmak zorundasınız arkadaşlar. Ekimse ekimde, orta gelişim dönemi ise gelişim döneminde, hasatsa hasatta. Ben buradan dediğim gibi evinizin çiftçisini izleyecek ve dinleyecek tüm üreticilere ve aynı zamanda Marmara bölgemiz ve Türkiye'deki tüm üreticilerimize bereketli hasatlar diliyorum. Şimdiden tekrar ediyorum ki mas seeds Ekin güvende kalın.
Türker Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bir Topraktan Hayat bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. İyi seyirler.